Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Kasımpaşa'ya mağlup oldukları maçın ardından açıklamalarda bulundu. Fatih Terim, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ı ilgilendiren açıklamalarda bulundu. Terim, ekonominin kötü gidişini de bana bağlayıp borçları da bana yazabilirler dedi. Süper Lig'de Kasımpaşa'ya bir sıfır mağlup oldukları maçın ardından çok sert açıklamalarda bulunan Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ı kızdıracak açıklamalarda bulundu. Maçın son dakikalarında sinirlenerek soyunma odasına gitmesiyle ilgili açıklamada bulunan tecrübeli çalıştırıcı, sahada Galatasaray'a veya bana değil, kendilerine yazık eden bir takım vardı. Artı futbolun ruhuna aykırı bir hareket vardı. Ben Galatasaray'ı ve takımı değil, maçı bıraktım. Kime tepki gösterdiğimde açık diye konuştum. Terim, sahada Galatasaray'ı, takımı bırakmadığını belirterek maçı bıraktım. Bu masum bir hareket. Kimseyi yalnız bıraktığım yok. Antep maçında da girdim. Onun için yok ona karşı, buna karşı diye bir şey yok şeklinde konuştu dedim. Aldıkları mağlubiyete ilişkin açıklamalarda bulunan Fatih Terim, mücadelesinden vazgeçmeyeceğini ifade ederek tüm mağlubiyetleri bana yorabilirler, tüm kötü gidişi de bana yazabilirler diye konuştu. Burada açıklamasına devam eden Terim, ekonominin kötü gidişini de bana bağlayıp borçları da bana yazabilirler ifadelerini kullandı. Bu açıklamaları yapan Terim, Galatasaraylılık duruşumdan taviz vermeden mücadeleden vazgeçmeyeceğim, bunu herkes bilsin diyerek açıklamasını sonlandırdı.